Enes, anneciğim artık uyuman lazım.
Efendim? Neden? Benim hiç uykum yok.
Çok geç oldu saat. Bu saatte sen hala oyun mu oynuyorsun?
Ya evet, oyun oynuyorum.
Ama uyuman lazım.
Ya öf.
Oyununu bırak, hadi uyu artık. Hadi.
Ya tamam, uyuyayım bari.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
Yat. Hı. Güzel güzel uyu hadi. Hadi iyi uykular.
İyi uykular. Gitmiş. Benim hiç uykum yok. Telefonumun şarjı da bitti. O zaman ben burada oyun oynayayım. Oley! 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 Hiç uyumak istemiyorum. Oley!
Bir sesler geliyor sanki Enes'in odasından. Bir bakayım. <gasps> Enes, bir şey söyleyeceğim. Sen uyumuyor musun?
Yo, uyuyorum.
Aa, ben senin uyumadığını zannettim. Az önce ayakta gördüğüm kimdi?
Yo, ben yatıyorum burada. Yanlış görmüş olabilirsin.
Hmm, o zaman ben gidiyorum. İyi uykular anneciğim.
Hadi iyi uykular. Oley. Anneme yakalamadım ama az kalsın yakalanacaktım. O zaman oynamaya devam edeyim. Oley. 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 Yes. Ata benim. Çok eğlenceli.
Ben zannedersem bu çocuğu yakalayacağım bu sefer.
Aa. Aa, hayır.
İşte seni yakaladım.
Hayır, ben yatıyordum.
Sen uyumuyordun. Ben dedim sana uyumuyorsun diye.
Ya öf.
Seni yakaladım Enes.
Ama benim hiç uykum yok ki.
Ama sen çok şakacı bir çocuksun.
Ya evet.
Demek beni uyuyorum diye kandırmak istedin.
Şaka yapmıştım.
Seni şakacı Enes.
<laughs>
Çok komiksin.
Ama çok eğleniyordum. Ben hiç uykum yok.
Evet. Neyse birazcık daha o zaman oynayabilirsin. Uykun geldiği zaman uyu, tamam mı?
Aa, oley. Tamam, uykum geldi zaman.
Yaşasın. Uykusu geldiği zaman uyuyacak Enes abi.
Oley. Evet.
Hoşça kal Enes. İyi geceler.
Güle güle.